Sevgili Mutfak'tan herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi usulümce hazırladığım ve yapımı gerçekten hem pratik hem de son derece lezzetli bir mantı çorbası tarifi paylaşmak istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden yapılışına geçiyorum. Öncelikle ocağımın üzerine almış olduğum tenceremi biraz ısıtıyorum. Ardından içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Türk kahve fincanlarının yarısı kadar da kullanabilirsiniz. Yağ biraz ısındıktan sonra içerisine bir adet tavuk göğsünün yarısını kuşbaşı olarak doğradım. Isınan yağın üzerine kuşbaşı doğramış olduğum tavuk göğsü etini ilave ediyorum. Tavuk etlerini kısa bir süre karıştırarak kavuruyorum. Ardından etler kendi suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra da tenceremin kapağını kapatıyorum. Kendi suyunda güzel bir şekilde yumuşayarak pişmesine sağlıyorum. Bir süre sonra salmış olduğu suyunu tekrar çektikten sonra da tencerenin kapağını açıyorum. Kısa bir sürede tekrar karıştırarak kendi yağında kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi salmış olduğu suyunu çekti. Hafif pembe bir renk aldı. Ardından tepeli dolu bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum ve salçanın da çiğ kokusu çıkıncaya kadar tavukla beraber karıştırarak kavuruyorum. Salçayla birlikte de güzelce kavurduktan sonra üzerine bir buçuk litre su ilave ediyorum. İsterseniz soğuk, isterseniz ılık olarak kullanabilirsiniz. Salça suyla güzelce çözülsün diye şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynarken de ara ara tavukların yeteri kadar yumuşayıp yumuşamadığını kontrol edin lütfen. Tavuklar da güzel bir şekilde piştikten sonra şimdi çorbamın içerisine bir buçuk çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu da ekledikten sonra içerisine dolu bir çorba kasesi mantı ilave ediyorum. Kullanmış olduğum mantı hazır olarak satılan içi boş mantılardan. Mantıları da ilave ettikten sonra şöyle kısaca bir karıştırıyorum. Ardından kapağını kapatarak kısa bir süre daha kaynamaya bırakıyorum. Çok fazla yumuşamamasına özen gösterin. Mantılar eğer hemen ikram etmeyecekseniz suyun içerisinde bekledikçe de zaten şişmeye ve yumuşamaya devam edecektir. Ara ara kontrol edin. Yeteri kadar yumuşadıysa mantılarınızı artık ocağınızın altını kapatabilirsiniz.
Ocağı kapattıktan sonra bir on beş dakika kadar tenceremi de kapağı kapalı olarak dinlendirdim ve artık servise hazır çorbam. Benim kullanmış olduğum mantının markasına bağlı olarak bir çorba kasesi mantıya bir buçuk litre su ölçüsü gayet yeterli geliyor. Çorbanızın kıvamını kontrol edin. Suyunu az bulursanız istediğiniz miktarda su ilave ederek kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. En sevdiğimiz sade haliyle mantı aslında çorba diye geçse de bence başlı başına bir yemek. Arzu ederseniz içerisine nane ilave edebilirsiniz, sarımsaklı yoğurt ilave edebilirsiniz. Ama inanın daha önce bu şekilde denemediyseniz tavuklu ve sade haliyle gerçekten yemeğe doyulmayan bir lezzet çıkıyor ortaya. Yemeğimiz bu haliyle arabaşı çorbasını bilenler bilir. E, tavuklu haliyle gerçekten yerken e, bana az da olsa arabaşı çorbasını hatırlatıyor lezzeti. Ona yakın bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Denerseniz lütfen yorumlarınızı esirgemeyin benden. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirimler al zilini aktif etmeyi de unutmayın lütfen. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.